Performansı sırasında birçok kez e, orayı terk etmek durumunda ben kaldım. E, gerçekten çok e, yansıttıkları şey çok gerçekti. Ama bizi yaralayan aslı, aslında o çocukların yaşadığı gerçeklik. Ve bunu sadece bir performans sırasında bile e, ve önü sonu olmayan, yani bir baba, bir dede ya da dışarıdan bir yabancı, hiçbir e, şeyi bilmediğimiz bir ortamda bir ses duymadan sadece oyuncunun gözünden o performansı seyretmek bile çok yıpratıcı ama belki de hepimiz için bir e, iç döküştü. Belki de bir terapiydi hepimiz için. Performanslar bittikten sonra her oyuncuyla <laughs> tekrar kulise dönüp e, birer çay iç. Çünkü pardon, sesim geliyor mu?
Hı, geliyor, evet. Hı.
Duyuyor musunuz?
Ses geliyor.
E, her seferinde oyuncuların kulise döndükten sonra tekrar sakinleşmelerini ve e, nefes almalarını bekledik birlikte. Bunun üstüne konuştuk. Bazılarıyla hiç konuşmadık. Sustuk sadece.
Hı, hı,
Çok e, duygusal anlamda zor bir çekim süreciydi. Ama şunu anladık ki e, hepimizin içinde bir yara bu. Bunu yaşamak gerekmiyor. Yaşayana şahit olmak, birebir şahit olmak da gerekmiyor. Fakat o kadar çok hikaye biliyoruz ki, o kadar çok duyuyoruz ki ve hepimiz o kadar duyarlıyız ki bu duruma.
hı,
O yüzden e, çok zorlandık hepimiz.
hı,
Çekerken de, ben kendimi oynarken de hepimiz çok zorlandık.
hı, hı, hı.
Ama e, biliyoruz ki bizim yaşadıklarımız bir hiç çocukların yaşadıklarının yanında.
Evet, yani siz aslında bunu çekerken, bunu e, hissetmeye çalışırken bilene kadar e, zorlandığınızı anlatıyorsun ama öyle güzel bir şey söyledin ki çocukların çocukların yaşadığı acı ve e, dram e, aslında bizleri de çok yaralayan bir şey. E, ve e, aslında her çocuk bizim çocukluğumuzdan büyük bir parça taşıyor. E, her çocuğa olan bir şey e, bizim de o işte çocukluğumuza olan bir şey de demek.
Evet.
O çocukluğumuzdan çocuk taşıdığımız çocuk parçamızın yaralanması demek, ölmesi demek, üzülmesi demek.
Evet.
E, Peki sanatçılar ne yaptılar? Yani sanatçılarla ilgili mesela size hani sen çok zorlandın, yönetmen de yapımcı çok zorlandı, sanatçılar da öyle. Özellikle e, çok e, sarsılan filmi, çünkü çok güçlü bir dil oluşturdunuz sanatçılar olarak. Çok güçlü bir dil vardı. Ben e, ilk gördüğümde e, böyle tüylerim diken diken oldu ve e, böyle nutkum tutuldu. E, dünkü e, büyük ekranda seyrederken de gözlerim doldu. Ondan önceki provada da gözlerim doldu. Yani defalarca seyrettim ben aslında filmi.
Evet, ben de öyle <laughs> her seferinde.
Ama Yani bir de e, hani tanık olduğumuz hikayeleri de var. Tabii duyduğum hikayeler çok var. Çocuk hikayeleri, büyümüş, çocukken yaşamış, kocaman kadın erkek olmuş ama hala onun altında, o hikayenin altında ezilen, e, yaralı birçok insanla çalışıyorum. Herhalde onlar da birleşti benim kafamda ve e, çok sersemletici bir şeyi oldu. Benim üzerimde etkisi oldu filmin. E, diğer sanatçılar da e, nasıl oldu, nasıl etkilendiler merak ediyorum. E, onlara ne yaptınız mesela? Nasıl çıkabildiler o rolden?
Ee, hepimiz, e, gelen bütün oyuncular, profesyonel oyuncular tabii ki e, hepsi e, oynadıkları karakterden e, alın, alınlarının akıyla çıkmayı biliyorlar muhakkak ki. Fakat bu e, biz çekimlere başlamadan önce bazı oyuncularımız e, bu çocukların ne gibi davranışsal bozuklukları olabileceğini sordu. Bazı oyuncularımız e, cebinde bir şeyle geldi. Yani ben böyle bir şey düşündüm diyerek e, işte boyama kitabıyla geldi Tilbe Hanım. E, Selen e, ben makasla e, şey kız keseceğim dedi. Çok iyi fikir. Yani bazıları hazırlanmıştı. Bazıları duygusal olarak o kadar hazırdı ki sahneye çıktığı gibi sadece oynamaya başladı ve çok uzun süre oynadı. Yani herkes e, cebinde bir şeyle gelmişti açıkçası. Ama sonrasında tabii ki e, hepimizin her seferinde tek konuştuğu şey yeter, bitsin, bitsin. Buna bir, bir çözüm bulunsun, bulalım, bulsunlar. Kimse, kimler yapacaksa, biz yapacaksak yapalım. Hepimizin sonunda söylediği şey buydu. Aslında performans sonrası bence e, hepimizin hissettiği şey, bunu konuşmadık hiçbir oyuncumuzla ama e, ben sanıyorum ki hepimizin hissettiği şey yine bir öfkeydi bu yaşanılanlara. Kendimiz bunu e, oynarken çıktıktan sonra tekrar tekrar öfkelendik aslında.